Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Gördüğüm Foxy. Hadi bir gidelim. Skywars. Arkadaşlar birinci olunca hemen oyundan size atıyor. Öyle bir şey var yani. Ben birinci olduğumda birinciyim sanmayın, ben size birinci oldum derim. Zaten siz anlarsanız takımlar falan oluyor. Ben çok az takımda oluyorum. Seni keseceğim. İlerideki adam. Ben şuradaki sandığı. Geber lan. Hayvan herif. Ne var? Öldü sonunda. Şunu alalım şimdilik. Şu birisi var mı diye. Oo. Abi süper. Arkadaşlar izlediğime göre kılıç yerine balta daha sert vuruyormuş. Bir de altın kılıç daha kötüymüş. Elmas kılıç daha iyiymiş. Ama evet öyle. Öyle diyorlar çünkü. Arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Şurada hızlıca bir yemek yiyelim. Şu alalım bir. İlk önce bir ok çıksın. Arkadaşlar bu ok çok zor lan bu. Bundan ok atmak çok zor. İnanılmaz derecede zor. Ne oldu lan? Bug'a mı girdi? İşte bug'a girdi.
Artık burada bekleyeceğiz. Gel bir kere vur, gözünü seveyim, bir kere vur. Seni keseceğim zaten. Çok da önemi yok. Zabaktaydım. Oh. Şöyle girmeden bir parkur yapalım. Arkadaşlar. Onu oynayan varsa ben balonu geçtim. O karlarda tek basamaklılarda böyle zıplayamadım. Bak geldim. Böyle düştüm. Arkadaşlar deminkinde kaybettim, söyleyeyim onu da. Lan lan. İşte arkadaşlar o balonu geçtim ben. Oradaki karları da geçtim. O balona, pembe balonda düştüm. Yaptık. İlk önce nereye geldiğimizi size bir göstereyim. İşte şuradan pembe balonun ilk basamağında düştüm. Gördüğünüz gibi. Şu köpek kim lan? Güzel bir şey çıktı. Ev çıktı. Ben hemen kılıcımı yapıp adama gideceğim. Sonra başa bela oluyor bunlar. Kılıç. Oha, ballıyız. Neyse alalım. Şöyle. Dur bir de hızlıya. Abi şimdilik bir ok çıkması lazım. Ok çıkarsa süper olacak. Ok çıkarsa süper olacak bu. Gerçekten inanılmaz olacak. Ok. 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 Lütfen çık, çıkmadı. Kask çıktı. Vallahi gereklileri aldık. Hızlıca şuraya itemlerimizi koyalım.
Biraz daha odun şey alalım. Bu şey olsun. Son Skywars'ımız olsun. Adamda inşallah ok yoktur. Bir bakayım. Adam neye uğradığını şaşacak. Ya elmaları çok seviyorum. Ya oyunda gerçek hayatta sevmesem de. Sen yolu yap, ben seni Easy. Bakarsın işte öyle bezik. Blok yeter. Yetmezse atlarım. Nerede lan bu? Ananı. Üf be, bu ne biçim şans. Adamın demir baltası vardı vallahi güzel. Ananı şurada sandık var. Bu ne biçim oyun lan? Üf, bu ne? Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size bazı şeyler söyleyeceğim. Abone sayım biraz az. 16 hala. Ama like'lar, yani like yükseliyor. Mesela bir videomda üçgen bir bakıyorum 5. Hem 60 görüntülenme almış lan piyano çalıyorum. Yani hakikaten de güzel bir video. Ya siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.